Merhaba. Bugün yatmadan önce yapabileceğimiz birkaç yoga hareketini birlikte yapalım istiyorum. Hem sonbahar ve kış dönemlerinde size kendinizi rahat hissettirebilecek, vatanızı düşürebilecek, hem de böyle yatmadan önce yaptığınız zaman tatlı bir uykuya dalabileceğiniz birkaç poz çalışacağız birlikte. Bugün kalça esnemesiyle başlayacağız. Şöyle biraz tatlı tatlı kalçalarımızı esneteceğiz. Sonra bacak arkası esnemesi ve en sonda e, duvarda bacağımızı yukarı kaldırarak biraz kan akışını dengelemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk hareketim için getirdim sol dizimi. Güzelce kalçamla paralel olacak şekilde dizim ve topuğum aynı hizada yere koyuyorum. Sağ ayağımı kaldırdım. Sol dizimin üstüne koydum. Burada sol dizimin tam üstüne gelmeyecek şekilde biraz gerisinde bir noktaya koymaya çalışıyorum. Ve koyduğum yer ayak bileğim oluyor. Yani ayağım içeride kalmıyor. Ayağımı çok dışarı doğru götürmüyorum. Ayak bileğim dizimin üstüne gelecek şekilde koyuyorum. Böylece sağ dizim de sol ayağımın üstüne geliyor. Burada eğer kendinizi çok zorlanıyor gibi hissederseniz, kalçanıza kramp giriyor gibi olursa ayağınızı biraz daha içeri alabilirsiniz. Ama bizim istediğimiz böyle hafif bir esneme olduğu için şu anda o noktayı kendinize göre, kendi rahatlığınıza göre belirleyebilirsiniz. Ee, geldim. Burada dizimi koyduktan sonra ellerimle yavaşça nefes alıp vererek öne doğru yürümeye çalışıyorum. Nereye kadar gidebilirsem. Ee, burada pozlarda birkaç nefes kalacağız. O yüzden kendinizin konfor alanının dışına çıkarak gelişmeye başladığınızı hissettiğiniz nokta neresiyse orada kalabilirsiniz. Aldım derin bir nefes. Verirken ellerimle öne doğru yavaş yavaş esniyorum. Verdim nefesimi. Bir nefes daha aldım. Verirken tekrar öne doğru gidiyorum. Burada önce istediğimiz e, karnımızın, sonra da göğsümüzün dizimize yaklaşması. Buradan sonra ikisi de dizimize yaklaştığında yavaş yavaş dirseklerimi de yere indirdim. Rahat olduğum noktada üç nefes kaldım. Buradan yavaşça ellerimle geriye doğru yürüyorum. Acele etmeden nefesler alıp vererek.
Geldim, indirdim sağ ayağımı. Şöyle bir dinlenebilirim. Ayağımda, kalçamda hafif ağrılar varsa ayağımı uzatabilirim. Şöyle bir rahatlatalım, sallayalım. Şimdi sol taraf için. Sağ ayağımı getirdim, kalçama paralel şekilde koydum yere. Sol ayağım sağ ayağımın üstünde. Yavaş bir şekilde kendi nefes hızıma göre nefes alarak öne doğru esnemeye başladım. Burada kendimi rahat hissettiğim noktada birkaç nefes, üç nefes kadar kalıyorum. Tekrar yavaş yavaş ellerimi toplayarak yükseldim. Ayağımı indirdim. Şöyle ayaklarımı sallayarak rahatlattım. Şimdi sonraki hareketim için sol ayağımı öne doğru uzattım. Sağ ayağımı getirdim. Sağ ayak bileğim sol diz kapağımın biraz üstüne gelecek şekilde koydum. Ellerim kalçamın arkasında yerde. Sol dizimi kırarak sağ ayağımı kendime yaklaştırdım. Burada hissetmemiz gereken nokta kalçamızın yan tarafı ve çok hafif dizimize, dizimizin yanına vuran şu kısım olmalı. Dik durmaya çalışıyorum. Çok fazla sırtımı içeri bükmeden. Burada birkaç nefes kaldım. Sırtımın dikliğini koruyorum. Rahatça sol ayağımı öne doğru uzattım. Sağ ayağımı bıraktım. Ve ters taraf için getirdim sol ayağımı, sağ ayağımı sağ dizimin üstüne koydum.
Sağ ayağımı yukarı doğru kaldırdım. Ellerim kalçamın gerisinde. Burada kendinizi rahat hissetmediğinizde sağ ayağınızı biraz öne götürerek kalçanızdaki esnemeyi azaltabilirsiniz. Ya da bu noktada kendinizi çok iyi hissediyorsanız sağ ayağınızı biraz daha geriye doğru alarak kalçanızdaki esnemeyi arttırabilirsiniz. Bunun yerine sağ, sağ ayağınızla kendiniz karar verebilirsiniz. Burada birkaç nefes kaldım. Yatmadan önce kalça ve bacak esnekliği çalışmak daha rahat uykuya dalmanızı sağlar. O yüzden bu pozları gece çalışmak güzel olabilir. Son bir nefes. Derin bir nefes aldım. Rahatça verdim. Şimdi sağ ayağımı öne doğru uzattım. Sol ayağımı rahatlattım. Şu iki ayağımı sallayalım bakalım. Kelebek pozu çalışacağım. Kelebek pozunu iki farklı aşamada çalışacağız. İlkinde ayak tabanlarımı önde birleştiriyorum. Ayaklarımı kendime doğru hafif çektim. Getirdim ellerimle. Ayaklarımı tuttum. Ve dizlerimi yavaş yavaş sallıyorum. Kalçamın iç kısımlarını biraz rahatlattım. Burada birkaç nefes sallayarak kalalım. Şimdi yavaşça ellerimle ayaklarımı tutarken tabanlarımı yukarıya doğru çeviriyorum. Yani ayaklarım artık birbirine bakmıyor, ayak tabanlarım yavaşça yukarıya doğru bakmaya başlıyorlar. Burada dirseklerimle dizlerime hafif bir baskı uyguluyorum ve kendimi öne doğru çok hafif esnetiyorum. Bu noktada sürekli öne gitmeye çalışıp kendinizi zorlamayın. Çünkü ayakları, tabanlarınızı yukarı doğru çeviriyor ve dirseğinize baskı yapıyor olmak yeterince esneklik sağlıyor. O yüzden bu noktada kendinizi esniyor hissettiğiniz yerde birkaç nefes kalmaya çalışın.
Yavaşça ayaklarımı bıraktım. Yukarıya doğru yükseldim. Şimdi ayaklarımı biraz öne alıyorum az öncekinden. Ve ellerimle tekrar ayaklarımı tutarak bu sefer ayağımı kafama değdirmeye çalışacak, değdirmeye çalışacak şekilde öne doğru esniyorum. Burada da yine sırtımızın çok fazla öne gömülmemesine dikkat ediyoruz. Değmeyebilir. Değdiği noktaya kadar gidiyorum. Kendimi çok zorlayarak bir kendimi çok zorlamıyorum. Sadece kalçalarımı rahatlatmaya, birazcık açmaya çalışıyorum. Ayaklarımı biraz öne götürdüm. Ellerimle güzelce tuttum. Öne doğru esnedim. Burada kalıyor olabilirsiniz. Eğer burada kalıyorsanız sırtınızı biraz daha öne iterek burada esneme yapabiliriz. Daha ileri gidiyor, başınızı ayağınıza rahatça değdiriyor olabilirsiniz. Burada da ayaklarınızı bir tık daha öne alarak hareketi zorlaştırabilirsiniz. Nerede kendinizi rahat hissediyorsanız, nerede kendinizi rahatlıyormuş gibi hissediyorsanız orada kalıyoruz. Son bir nefes. Aldığım nefesle yavaşça kalktım. Şimdi sol ayağımı e, ya da önce sağ taraf için yapalım. Sağ ayağımı öne doğru uzatırken sol ayağımı getirdim. Arkaya doğru topuğum kalçama değecek şekilde geriye götürdüm. Burada sol dizimle sağ dizim arasında doksan derecelik bir açı olmasını istiyorum. Hafif hafif bacak arkalarını da esneteceğiz. Burada getiriyorum. Sağ elimi sol dizime koyuyorum. Ve sol elimle yavaşça sağ bacağıma doğru uzadım. Burada istediğim şey bacağımın arkasını esnetirken hafifçe e, sol tarafında vücudumun yanını da esnetiyor olmak. Tutabiliyorsam ayağımdan, tutamıyorsam bacağımdan tutmaya çalışıyorum. Bakışlar tavanda. Sağ el buradan tutarak vücudumuzun dönmesine destek veriyor. Burada birkaç nefes kaldım.
Son nefes. Aldım derin bir nefes. Rahatça verdim. Tekrar aldığım nefesle kaldırdım vücudumu. Ayağımı rahatlattım. Tekrar sağ ayağa doğru gideceğiz. Bu sefer vücudumu tam, tam olarak sağ ayağıma doğru çevirmeye çalışıyorum. Vücudum karşıdayken aldım derin bir nefes. Önce karnım, sonra göğsüm, sonra da kafam bacağıma değecek şekilde öne doğru uzadım. Veriyorum uzarken nefesimi. Burada ya bacağımdan, ya ayağımdan ya da yapabiliyorsam ayağımın arkasından ellerimi birleştirerek uzamamı güçlendiriyorum. Al derin bir nefes, rahatça ver. Bir nefes daha. Son nefes. Yavaşça, sakin sakin, vücudumu çok zorlamadan ellerimle yürüyerek toparlandım, kalktım. Şimdi sol dizimi uzatıyorum. Sağ dizimi getirdim. Aynı şekilde topuğum kalçama değecek şekilde koydum. Burada sol dizimle sağ dizim arasında doksan derecelik bir açı oluşturuyorum. Sol elim sağ dizime doğru geliyor ve sağ elimle uzatarak havadan sol ayağımı yakalıyorum. Burada vücudumu çevirdim. Yukarıya bakmaya çalışıyorum. Birkaç nefes. Aldığım nefesle hop toparlandım. Ve bu sefer göğsümü sol dizime doğru çevirdim. Ve aldığım nefesle sol dizime doğru karnım, göğsüm ve başım değecek şekilde uzanıyorum. Uzanırken verdim nefesimi. Ve yapabiliyorsam ellerimi ayağımın arkasından bağladım. Kendi nefes hızına göre birkaç nefes kaldım burada.
Yavaşça toparlanıyorum. Al derin bir nefes. Rahatça ver. Ellerine geriye doğru yürü. Paschimottanasana için iki ayağımı da öne doğru uzattım. Burada Paschimottanasana'ya doğru uzanacağım. Ayaklarım önde. Dizlerimin arkası tamamen yerde olacak şekilde. Burada rahat etmiyorsam dizlerimi yine hafif bir şekilde kırabilirim. Ama rahat ediyorsam dizlerimi yere tam bastırıyorum. Aldım derin bir nefes, uzadım yukarıya doğru. Verdiğim nefesle bacaklarıma kapanıyorum. Burada da istediğim şey önce karnımın, sonra göğsümün, en son başımın ayaklarıma yaklaşması. Ama eğer e, karnınızı ve göğsünüzü yaklaştırmakta çok zorlanıyorsanız önce başınızı değdirmeye çalışarak bacaklarınızın arkasını esnemesine de yardımcı olabilirsiniz. Burada birkaç nefes kalacağım. Nerede rahat ediyorsam başımı illa dizime değdirmek zorunda değilim. Kendimi buraya orada rahat hissettirmiyor, hissetmiyorsam daha yukarıda bir noktada kalarak sadece dizlerimin arkasının dinlenmesini, uzayarak rahatlamasını sağlayabilirim. Rahat hissettiğimiz yerden tutuyoruz. Ayak bileğinden, ayağın arkasından ya da yapabiliyorsam ellerimi ayağın arkasında birleştirerek. Ben bugün burada kalmak istiyorum. Birkaç derin nefes. Her verdiğim nefeste öne doğru biraz daha uzadığımı hissederek. Aldım derin bir nefes. Nefesimi verirken yavaşça yükseldim. Bacaklarımı sallayarak şöyle bir rahatlattım.
Bugün çalışmamızı Şavasana ile değil, bacaklarımızı kaldırıp duvara dayayarak bitireceğiz. Bu pozu isterseniz yerde değil yatağınızda da yapabilirsiniz. Ben bir yastık aldım belime destek olması için. Belinizi rahat hissediyorsanız eğer yastık koymak zorunda değilsiniz. Ama öne esneme ve kalça çalışmaları beli biraz yorduğu için e, bu hareketi yaparken yastıkla desteklemek sizin için de iyi olabilir. Kendinizi nasıl hissediyorsanız öyle poza devam edebilirsiniz. Yastığımı aldım. Duvarın kenarına yerleştiriyorum. Şöyle biraz şuraya. Ayaklarım tam tavanda olacak şekilde. Kalçam yastığın üstüne gelecek şekilde. Kalçamı getirdim. Yastığıma koydum. Kendinizi duvarın dibinde <laughs> hissetmezseniz biraz yaklaştırabilirsiniz. Duvarın dibindeyim. Ellerimi de uzattım arkaya. Burada birkaç nefes kalacağım. Ben genelde on on beş dakika kalmayı seviyorum. Ama size ne kadar iyi geliyorsa, kendinizi nerede tatmin olmuş hissediyorsanız orada bırakabilirsiniz. Kendi nefes hızımda pozda kalıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.